Aslı, aşkım iyi misin? Bir şeyin var mı?
Ne aşkı mı be? Ne aşkı mı? Ben senin aşkın falan değilim. Uzak dur benden. Herobrine kanı taşıyoruz biz. Sizin gibi değiliz. Uzak dur bizden.
Hı? Aslı, sen neler diyorsun? Sen benim biricik sevgilimsin, eşimsin. Bunu nasıl söylersin?
O artık bir Herobrine kanı taşıyor Kerem komiser. Uzak dur ondan. Yoksa senin canını okur şimdi.
Baba, babacım gitme ne olursun. Herobrine olma. Ne babası ve ne babası? Şunun tipine bak, fakir dilenci seni. Ben Herobrine kanı taşıyorum. Git kendine başka baba bul.
Şimdi gösteririm sana.
Sen kendine güç takviyesi yap pis büyücü. Benim gücüm yerinde.
Birazdan pırtlayacaksın sanki Kerem komiser. <laughs> Çok zorlama kendini hadi.
Seni yeneceğim pis büyücü.
Hadi Kerem komiser hadi yapabilirsin. Biraz daha dayan hadi. <laughs>
Arkadaşlar şuna baksanıza. Bu Herobrine değil mi?
Allah! Kaçın arkadaşlar, kaçın!
Yine mi kaçırmaya geldi bizi yoksa bu?
İmdat! Yine Herobrine şehrimize geldi! İmdat!
Ne yapacağız arkadaşlar? Biz de mi kaçsak acaba ya? Bu büyücü şehrimize neden gelmiş ki?
Korkak olmayın bu kadar çocuklar. Arkanızda ben varım. Zamanında ben buna uçan tekme atmıştım ve Herobrine'i yenmiştim. Yine gelirse yine yapayım. Zaten karakola doğru yürüyor baksanıza. Bu karakola doğru gidiyorsa orada anneme ve babama saldırabilir. Hemen bunu takip edelim gizlice. Eğer saldırı falan yaparsa biz de ona saldırıyız.
Bu çocuklar beni takip ediyorlar. Onları görmediğimi sanıyorlar. Dönüp arkama bir bö desem hepsi korkup kaçacaklar. Ama neyse ben asıl Kerem komisere odaklanmalıyım.
Bebek polis, kendini fazla kaptırıyorsun ama neyse, sen bilirsin. Bunun sonucunda zararlı çıkmayız umarım.
Merhaba benim ezeli düşmanım Kerem komiser ve biricik sevgilisi Aslı Polis.
Lanet olsun pislik herif. Sen nasıl bu şehre gelirsin ha? Nereden buluyorsun bu cesareti? Nasıl gelirsin sen bu karakola?
Son duanı et Herobrine. Bize kendi ayaklarınla geldin ve bunun cezasını çekeceksin.
Durun durun durun. Buraya savaşmaya gelmedim. Sizinle anlaşmaya geldim.
Sen kim oluyorsun da bizimle anlaşmaya geliyorsun ha? Senin aklın fikrin her zaman şeytanlığa çalışır. Sana güvenmiyorum Herobrine.
Dur bakalım Kerem, bir dinleyelim. Derdi neymiş anlayalım. Ne istiyorsun Herobrine? Söyle bakalım. Ne anlaşması bu?
Arkadaşlar şu silahları bir indirin de oturup konuşalım. Merak etmeyin, size zarar vermeyeceğim. Gerçekten bir dost olarak geldim buraya.
Senin dostluğuna güvenmiyorum Herobrine. Ama madem Aslı seni dinlemek istiyor, otur bakalım anlat. Ne istiyorsun? Neden geldin buraya?
Bak şimdi Kerem komiser, bizler asil ruhlarız. Herobrine büyüsü dünyanın her yerinde en güçlü büyüdür. Bu güce sahip olanlar da asla yenilmezler. Tıpkı benim gibi.
Biz de güçlerimizi bizi izleyen arkadaşlardan alıyoruz. Bizler onurlu ve güçlü askerleriz. Bizim izleyicilerimiz bizimle olduğu sürece hiçbir zaman yenilmeyiz biz.
Çok uzattın Herobrine. Hadi söyle bakalım bizden ne istiyorsun?
Düşündüm de biz sürekli sizinle savaşıyoruz. Kerem komiser, eğer kendine güveniyorsan seninle müsabaka yapalım. Yarışalım seninle, ha ne dersin?
Peki bu yarışma nasıl olacak? Sonunda ne istiyorsun?
Benim kazandığım her oyunda şehrinizde bulunan bir kişiyi Herobrine'e dönüştüreceğim. Sen kazanırsan eğer benim Herobrine'e dönüştürdüğüm kişileri kurtarırsın. En çok oyunu kazanan bu yarışmayı kazanacak ve diğeri de şehri terk edecek.
Peki seninle yarışmazsam ne yaparsın Herobrine?
Senin korkak olduğunu anlarım ve ömrümün sonuna kadar seninle uğraşmaya devam ederim. Eninde sonunda bu şehri de senden alırım.
Bırak şunu Kerem. Kızdırmaya çalışıyor seni. Gelme bu pis büyücünün oyununa.
Sen dur Aslı. Kimse bana korkak diyemez. Tamam, kabul ediyorum Herobrine. Hemen başlayalım yarışmaya. Tüm şehri de davet edelim. Herkes katılsın.
Arkadaşlar siz de bir yere ayrılmayın sakın. Hep beraber bu Herobrine'in üstesinden gelelim. Beğenin videoyu ve herkes görsün gücümüzü. Yorumlara da Kerem Komiser yazın hemen. Hadi arkadaşlar bekliyoruz sizi.
İlk oyunumuzu şehrimize misafirliğe gelen Herobrine belirliyor. Bu yarışmada iki yarışmacı koşarak birbiriyle yarışacak. Turu ilk bitiren yarışmacı ilk oyunun galibi olacak. Herkes hazır mı?
Ben hazırım Bilge Büyücü. Bu oyun benim için çocuk oyuncağı olacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar hemen videoyu beğenin ve abone olun. Beni bu şekilde destekleyin. Bana güç vermiş olursunuz. Hadi bakalım beğenin ve abone olun.
Sen de hazırsan başlıyoruz Herobrine. Ben her zaman hazırım dostum. Hadi başlayalım. 3, 2, 1, başlayın.
Koş Kerem koş. Yen bu Herobrine'ı.
Bravo Kerem komiserim, bravo.
Sen beni koşuda yenebileceğini mi sandın? Ben Minecraft Akademisi'nin Kerem komiseriyim. Hız, güç, teknik hepsi bende.
Ben de en büyük büyücüyüm. Bakalım benim büyülerim karşısında ne yapacaksın?
Hı? Bunlar da ne böyle? Aman Allah'ım, nereden çıktı şimdi bunlar?
Ne oldu, korktun mu Kerem komiser? Hız, güç, teknik hiçbir işe yaramadı değil mi? <laughs> Beni yenemeyeceksin Kerem komiser. <laughs>
Alçak herif, hile yaptın. Bunları karşıma sen çıkardın beni yavaşlatmak için. Pis büyücü, pis büyücü. Soracağım sana bunun hesabını alçak herif.
Bu nasıl olur? Yarışı önde götürüyordu Kerem.
Ve ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Nasıl geriye düştün aşkım?
Yaşasın be, yaşasın, ben kazandım.
Bunda kesin bir iş var. Babamın bu yarışmayı kaybetmesi imkansız.
O Kerem komiser, o ben kazandım.
Bu adam kesin bir şeyler yaptı.
Bu yarışmayı Herobrine önde bitiriyor ve ilk oyunun galibi oluyor. Benden hızlı kimse olamaz. Bu güçlü bacaklarım sayesinde Kerem komiserinizi yerle bir ettim. <laughs>
Alçak adam, hile yaptın hile. O hayaletleri sen çıkardın karşıma değil mi? Sen çıkardın. Yoksa seni yenmiştim, sen de biliyorsun.
Ağlama Kerem komiser, ağlama. Daha ilk oyunda ağlamaya başladın. Ağlayacaksan oynamayalım Kerem komiser. <laughs>
Tamam arkadaşlar, tartışmayın aranızda. İlk oyunun galibi maalesef Herobrine ve istediği gibi bir kişiyi kendisi gibi Herobrine yapacak. Seç birini Herobrine.
Bakalım bakalım kim olsun. En çok hanginize yakışıyor acaba Herobrine olmak? Sen Aslı polis. Seni seçiyorum. Seni Herobrine yapacağım. Çık karşıma.
Hayır alçak herif, hayır. Sen hile yaptın, bunu yapamazsın. Buna izin vermiyorum. Bu oyun sayılmaz.
Maalesef Kerem Komiser, kurallara uymamız gerekiyor. Anlaştığımız gibi Herobrine istediği bir kişiyi kendisi gibi Herobrine yapacak.
Alçak herif, göstereceğim sana gününü. Bu yaptığının hesabını vereceksin, anlıyor musun?
Tamam Kerem komiser, tamam. Anlıyorum seni. Şimdi bırak da işimizi yapalım.
Aslı, aşkım iyi misin? Bir şeyin var mı?
Ne aşkı mı be? Ne aşkı mı? Ben senin aşkın falan değilim. Uzak dur benden. Herobrine kanı taşıyoruz biz. Sizin gibi değiliz. Uzak dur bizden.
Hı? Aslı, sen neler diyorsun? Sen benim biricik sevgilimsin, eşimsin. Bunu nasıl söylersin?
O artık bir Herobrine kanı taşıyor Kerem komiser. Uzak dur ondan. Yoksa senin canını okur şimdi.
Anne, anneciğim ne oldu sana? Bizi hatırlamıyor musun? Biziz, senin çocuklarınız. Bizi nasıl hatırlamazsın? Aman be! Amma uzattınız siz de ha. Gidin başımdan. Birisi anne diyor, birisi sevgilim diyor. Bir uzak durun benden be. Uzak durun.
Ben en iyisi senin yanına geleyim Herobrine. Bunlar beni rahat bırakmayacak.
Gel dostum gel. Bırak sen şunları bırak. Gel yanıma. <laughs> Ne oldu Kerem komiser? Ateş alanına getirdin bizi. Burası senin usta olduğun bir alan değil mi? Korkuyorsun değil mi yenilmekten? O yüzden burayı seçtin. Seni gidi korkak tavuk.
Bana bak alçak herif. Sesini kes ve oynamaya devam et. Yoksa seni şurada gebertirim. Anlıyor musun beni?
Aa yapma Kerem komiser. Çok korkuyorum ama ne olur yapma. Baksana korkudan tir tir titriyorum. Birazdan altıma kaçıracağım.
Tamam tamam. Herkes sussun ve yarışmaya geçelim. Önceki oyunun galibi olarak ilk önce Herobrine başlayacak.
Başla bakalım pis büyücü, başla. Atışta beni yenme şansın sıfır.
Sen öyle zannet Kerem komiser. Benim yeteneklerimi hafife alıyorsun. Birazdan görüşeceğiz seninle.
Evet Herobrine, 5 atış yaptın. Bakalım kaç tanesini vurabildin görelim.
Bir tane bilge büyücü. Sadece bir tanesini vurabilmiş. 5 atıştan sadece bir tane vurabilmiş ya. <laughs>
Seni de göreceğiz şimdi Kerem komiser. Hadi geç bakalım. Sen kaç tane vuracaksın görelim.
İzle şimdi Herobrine. Gözüm kapalı yapacağım bu atışı. Sen de göreceksin. İşte şöyle nişan alıyorum ve her zamanki gibi en iyi bildiğim işi yapıyorum. Aslı'yı kurtarmak için yapıyorum bu atışı. He? Bilge, bebek polis, sizin ne işiniz var orada? Çıkın oradan çabuk, atış yapacağım, çıkın.
Baba, biz buradayız zaten. Ne oldu, iyi misin? Kime sesleniyorsun?
He, he, aman Allah'ım, bu nasıl olabilir? Neler oluyor böyle?
Baba, babacığım iyi misin? Kendine gel. Hadi yap atışını baba, yap. Seni bekliyoruz. Yen şu Herobrine'i.
Lütfen baba, atış yapma sakın. Yoksa bize zarar verebilirsin.
Lütfen baba, lütfen. Bize zarar vermek istemiyorsun değil mi? Biz senin küçük çocuklarınız. Bize sakın zarar verme babacığım, sakın.
Olamaz ya, olamaz. Bu gerçek olamaz. Neler oluyor burada böyle? Oğlum, kızım, tabii ki size zarar vermeyeceğim. Olur mu hiç öyle bir şey? Gelin yanıma çabuk.
Babacığım, biz buradayız zaten. Yanındayız. Kendine gel baba. Kendine gel. Hadi kurtar annemi.
Kerem komiserim iyi misiniz? Kiminle konuşuyorsunuz?
Hadi Kerem komiser. Hadi ama yap atışını artık. Sonsuza kadar burada seni beklemek istemiyorum ben. Hadi ama hadi.
Korkuyor musun yoksa Kerem komiser ha? Korkuyor musun? Silah sesinden mi korkuyorsun yoksa? Yenilmekten mi ha? Seni gidi sahte polis. Sen çok korkak bir polissin Kerem komiser.
Ne yaptın baba, ne yaptın? Sana atış yapma demiştik değil mi? Bak kardeşime zarar verdin işte, görüyorsun. Bunu nasıl yaparsın baba, hem nasıl yaparsın?
Hayır, hayır, hayır. Ben bir şey yapmadım. Ben masumum. Hayır, atış yapmak istemiyorum. İstemiyorum.
Kerem komiserim, iyi misiniz? Tamam, bırakın atış yapmayın, sakin olun. Her şey yoluna girecek, merak etmeyin.
Kerem komiser kendi isteğiyle atış yapmaktan vazgeçti. Bu oyunun da galibi Herobrine oldu.
He? Bebek polis, Bilge, iyi misiniz çocuklarım? Bir şeyiniz yok değil mi?
İyiyiz baba biz. Her şey yolunda. Sen iyi misin? İstersen bırakalım yarışmayı babacığım. Kendini kötü hissediyorsun sanırım.
Ne dersin Kerem komiser? Hiç iyi gözükmüyorsun. İstersen bırakalım yarışmayı ve bana bu köyü teslim et. Herkes Herobrine olsun ve mutlu mesut yaşayalım, ne dersin?
Hayır alçak herif, hayır. Bu oyundan vazgeçmeyeceğim, hayır. Göstereceğim sana gününü. Bunlar hep senin tuzakların değil mi?
O zaman bakalım yeni Herobrine kim olacak görelim. Sen fakir, çık ortaya. Yeni Herobrine sen olacaksın. Fakir Herobrine olacaksın. <laughs> Fakir Herobrine. Bunu çok sevdim.
He? Ben mi olacağım? Hayır hayır, ben Herobrine olmak istemiyorum. Ben bu halimden memnunum. Hayır Bilge Büyücü. Babama Herobrine yapmasına izin vermeyin. Biz zaten fakir bir aileyiz. Bizden Herobrine olmaz. Ne olur engel ol Kerem komiserim. Babama Herobrine yapmasınlar.
Maalesef arkadaşlar, kurallar bu şekilde. Herkesle konuştuk ve kabul etti. O yüzden maalesef fakir, öne çık ve kaderine teslim ol evlat.
Arkadaşlar neler oluyor böyle? Yolunda gitmeyen bir şeyler var değil mi? Bu Herobrine bizi büyü yapıyor değil mi? Biz görmüyoruz. Eğer siz görüyorsanız yorumlarda bize yazar mısınız? Videoyu beğenip abone olursanız da çok seviniriz arkadaşlar. Moral verirsiniz bize. Hadi bekliyorum yorumlarınızı.
Baba, babacım gitme ne olursun. Herobrine olma. Ne babası ve ne babası? Şunun tipine bak, fakir dilenci seni. Ben Herobrine kanı taşıyorum. Git kendine başka baba bul. Alçak Herobrine. Babama ne yaptın böyle, ne yaptın? Bu yaptıklarının cezasını çekeceksin. Kerem komiser sana gününü gösterecek. Anlıyor musun he? Anlıyor musun?
Ama bak yine dizlerim titriyor. Çok korktum. Birazdan altıma kaçıracağım. Yapmayın böyle arkadaşlar lütfen. Korkutuyorsunuz beni.
Evet çocuklar, şimdi ise yeni parkurdayız. Bu parkurda Kerem Komiser ve Büyücü Herobrine birlikte başlangıç noktasından girecekler parkura. Tüm engelleri aştıktan sonra bitiş çizgisine ilk ulaşan kişi bu oyunun da galibi olacak. Hazır mısınız?
Ben doğuştan hazırım büyücü. Hadi başlat yarışmayı.
Sen de hazır mısın Kerem Komiserim? Dikkatini iyice ver oyuna.
Hazırım Bilge Büyücü, hazırım. Hadi bitirelim şu işi.
3, 2, 1, hazır, başlayın.
Önde gitme koşuna gidiyor galiba Kerem komisere. Şimdi gösteririm sana.
Alçak herif, bunlar senin oyunun biliyorum. Ama bu sefer beni durduramayacaksın.
Demek bu sefer korkmadın ha? Başka planlar yapmalıyım hemen. Minecraft Akademisi köyü elimden kaçmaması lazım.
Oley be oley, yaşasın oley.
Evet arkadaşlar, bu oyunun galibi Kerem Komiser. Kazandığım bu oyunun karşısında bir kişiyi eski haline getirebilirsin Kerem Komiserim. Bu hakkını kimin üzerinde kullanmak istersin?
Bu hakkımı saklamak istiyorum Bilge Büyücü. Bir hak daha kazanacağım. O zaman Aslı polisi ve fakiri beraber kurtarmak istiyorum. Kimsenin gönlü kırılmasın.
Kerem komiserim, sen ne kadar büyük kalpli bir insansın ya. Kendi sevgilini bana ayıp olmasın diye kurtarmıyorsun. İkisini beraber kurtarmak istiyorsun. Sen çok büyüksün Kerem komiserim. Sen çok yaşa Kerem komiserim.
Abartma Arda. Herkes aynı şeyi yapardı. Ama yine de övgülerin için teşekkür ederim.
Arkadaşlar, herkes yorumlara Kerem komiser yazıp kalp bıraksın. Kerem komiserin bu güzel davranışı için herkes yorumlara hadi.
Bana adil değilsin diyen sen misin Herobrine? Bütün oyunlarda büyü gücünle başarılı olmak için tüm kötülükleri yaptın. Kimse görmediği için kurtuldun hepsinden.
Yalan söylüyorsun Kerem komiser. Yenileceğini hissettin ve yalan söylemeye başladın hemen. Kimse bir şey görmedi. Hepsini kendi kafandan uyduruyorsun. İnsanları kandırmaya çalışıyorsun.
Öyle mi Herobrine? Arkadaşlar sizler gördünüz değil mi? Yorumlara yazın bunun yaptıklarını. Herkes görsün. Buradakiler görmedi ama siz gördünüz değil mi arkadaşlar? Hemen yazın yorumlara.
Ha? Yorumlara mı yazacaklar? Ha, amma uzattım be Kerem komiser. Hadi oyuna geçelim. Kimse bir şey yazmasın. Dikkatimizi dağıtacaklar şimdi.
Korktun değil mi pis büyücü? Hadi yazın arkadaşlar, yazın. Bunun ne kadar kötü birisi olduğunu herkes görsün.
Hadi oyuna geçelim. O zaman oyunu başlatıyorum.
3, 2, 1. Hazır. Başla.
Herobrine! Herobrine!
Kerem komiser,
Hadi babacım hadi
Herobrine!
Kerem komiser, Kerem komiser.
başarabilirsin hadi. Hadi Kerem komiserim hadi. Şu Herobrine'i yenin. Aslı polisi ve babamı kurtarın hemen.
Herobrine, Herobrine, Herobrine.
Herobrine! Herobrine!
Hadi babacım hadi
Herobrine!
Çabuk Kerem komiser, Kerem
başarabilirsin hadi.
Bitir işini
Kerem
komiser,
babacığım, bitir.
komiser,
Kerem
Yen şu
Kerem
komiser.
Herobrine'ı.
komiser, Kerem komiser.
Bırakmıyor Kerem komiser ya, bırakmıyor. Ne kadar güçlü ve hırslı çıktı bu adam. Şunun icabına bakmalıyım hemen. Ha? Hüsamettin, Hüsamettin sen nereden çıktın şimdi?
Sakın hile yapmaya kalkma Herobrine. Buradakiler senin yaptığın büyüleri göremiyor ama ben her şeyi görebiliyorum. Sakın yanlış bir şey yapmaya kalkma. Yoksa senin sonunu getiririm.
Ha, tamam, tamam Hüsamettin. Hiçbir şey yapmıyorum, tamam.
Kerem komiser Herobrine'i geçiyor. Herobrine olduğu yerde kaldı. Daha fazla barfix çekemiyor sanırım.
Aa, olmuyor ya, olmuyor, bırakacağım sanırım. Şuna bakın. Kerem komiser ne kadar da güçlüymüş be. Bırakıyorum ben ya.
Ve Herobrine bırakıyor. Yarışmanın kazananı Kerem komiser oluyor.
Oley be oley, yaşasın be yaşasın.
Yaşasın! Yaşasın! Kazandık!
Hayır ya, hayır. Nasıl yenildim ben şimdi ya? İki yarışmayı da kazandı bu.
Evet Herobrine, iki yarışma kazandım. Önceki iki yarışmayı da sen kazanmıştın. Herobrine'e dönüştürdüğün iki kişiyi senden geri alıyorum. Bu sayede artık eşit şartlardayız. Evet Bilge Büyücü, şimdi Aslı polis ve fakiri eski haline dönüştürme sırası bende. Bu Herobrine onları dönüştürmüştü. Şimdi onları geri almaya hak kazandık.
İyi bakalım ama daha bitmedi. Son bir oyun kaldı. O oyunu kazanan sonsuza kadar kazanmış olacak. Bunu biliyorsun değil mi?
Aslı, aşkım kurtardım seni.
Baba, babacığım.
Gel hemen buraya.
Sonunda şu pis Herobrine bedenimden çıktı. Çok kötüydü ya, çok.
Oh be, kurtuldum sonunda. İçinde birisinin olması ne kadar kötüydü ya, of.
Bu kadar sevinmeyin arkadaşlar. Daha oyun bitmedi. Son oyunumuz sonunda değişecek her şey.
Bu son oyunda Kerem Komiser ve Herobrine ortak olarak karar verdiler. Ve bu oyunda bilek güreşi yapacaklar. Bilek güreşi sonucunda kazanan taraf kaybedenden istediğini yaptırabilecek. Herkes hazırsa başlıyoruz.
Hazırım Bilge Büyücü. Herobrine'e gücümüzü göstermenin zamanı geldi. Kerem komiserin bileklerinin altında ezileceksin Herobrine.
Duydun mu sesi Kerem komiser? <laughs> Bu senin sesin işte ya. <laughs> Haydi tutuşun bakalım el ele ve komutumla başlayacaksınız. Hazır mısınız? Hazırım.
Hazırım bilge büyücü.
O zaman 3, 2, 1, başla. Ne oldu Kerem komiser? Terliyor musun yoksa ha? Yoksa gücün mü tükendi? Sana biraz güç takviyesi yapalım mı?
Sen kendine güç takviyesi yap pis büyücü. Benim gücüm yerinde.
Birazdan pırtlayacaksın sanki Kerem komiser. <laughs> Çok zorlama kendini hadi.
Seni yeneceğim pis büyücü.
Hadi Kerem komiser hadi yapabilirsin. Biraz daha dayan hadi. <laughs>
Arkadaşlar şimdi tam sırası. Hemen videoyu beğenin ve yorumlara Kerem Komiser yazın. Bu oyunu kazanmamız lazım.
Ha? Sakın, sakın kimse videoyu beğenmesin. Abone olmayın sakın. Güç toplamasına izin vermeyin. Ama yorumlara Herobrine yazabilirsiniz. Böylece ben kazanabilirim. <laughs>
Hayır arkadaşlar, bunu yapmayın. Yorumlara Kerem Komiser yazın çabuk. Ve videoyu beğenin.
Hadi arkadaşlar hadi. Abone olun ve kazanalım hadi.
Gücüm geliyor. Daha fazla, daha fazla. Hadi arkadaşlar, biraz daha fazla.
Hı? Hayır, hayır, yeniliyorum, hayır. Herobrine yazın yorumlara. Beni destekleyin lütfen.
Minecraft Akademisi gücü tekrar ortaya çıkıyor işte. Sen hiçbir şey yapamazsın Herobrine. Yaşa Kerem Komiser, yaşa.
Al sana pislik herif. Sonunu getirdim işte.
Yaşasın babacığım, yaşasın. Hey!
Oley be, yaşasın, Kerem komiser kazandı. Bravo bravo.
Bravo Kerem komiserim, bravo, yaşasın.
Ve Kerem Komiser yarışmayı kazanıyor. 3 yarışmayı Kerem Komiser kazandı. Ve 2 yarışmayı da Herobrine kazandı. Bu sayede Kerem Komiser bu yarışmanın galibi oluyor.
Yaşa be aşkım, yaşa. Sen çok kuvvetli ve centilmen bir polis memurusun. Seninle gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum babacığım. Seninle gurur duyuyoruz.
Ben de sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İzleyicilere de çok teşekkür ediyorum. Hep beraber bunu başardık. İyi ki varsınız.
Kerem Komiserim, bu Herobrine'e ne ceza vereceksiniz? Sonuçta bir cezayı hak etti kendisi.
Ona ben ceza vermeyeceğim Bilge Büyücü. Onun cezasını Hüsamettin kesecek.
Ne? Hüsamettin mi? Hayır, hayır ama bu haksızlık. Bunu yapamazsınız.
Haksızlık mı? Ne oldu Herobrine? Oyun boyu yaptıklarından sonra bana haksızlıktan bahsetme sakın. Yoksa korktun mu sen? Dizlerin mi titriyor Herobrine? Yoksa altına mı yapacaksın ha?
Gel bakalım buraya Herobrine. Seninle çok güzel bir yolculuğa çıkacağız.
Hayır ya, hayır, ben yolculuk falan istemiyorum. Ben kendim giderim, rahat bırakın beni.
Nereye gidiyorsun Herobrine? Daha karpuz kesecektik. <laughs>
Komiserim, bu Herobrine'i hak ettiği yere yolladınız. Sizi tebrik ediyoruz.
Seninle gurur duyuyoruz.
Canım ailem, her zaman beni desteklediniz ve yanımda oldunuz. İzleyicilerinizi de sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Bir önceki videomuzdan yorum yazanların isimlerini okuyorum. Ziya, Fata, Mukaddes, Natella, Ecrin Çolalar, Eray, Hümeyra, İbrahim, Kübra Boyrek, Eylül, Nuray Pınar, Kamil Bayramov, İsmail Ünal, Suat. Eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoyu yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.